Konularımı seçerken kimsenin bilmediği veya da değinmediği konuları seçmeye çalışıyorum. Herkesin bildiği konular zaten sosyal medyada akıp gitmekte, herkes seyretmekte. Ben kimsenin bilmediği veya da aklına getirilmediği ya da unutulmuş konuları seçmekteyim. Bu sefer Kurban Bayramı'ndaki kurban olacak hayvanlarla alakalı konudan bahsetmek istiyorum. Burada şudur: küçükbaş, büyükbaş ve deve cinsi kesilebilir diyor. Küçük başta koyun, keçi, bunların bir yaşındakileri kesilebilir ancak diyor 6 ayını doldurmuş ama annesi kadar olmuş, yani yetişkin bir keçi kadar, yetişkin bir koyun kadar olmuş kuzular da kesilebilir diyor. İneklerde 2 yaşını doldurmuş. Evet, siz 2 yaşını anlayamazsınız. Mal pazarına gittiğinizde, kurban alanına gittiğinizde 2 yaşına kadar olmuş hayvan, bu 2 yaşına mı diyorsunuz? Satıcı tabi elindeki malı satmak ister. Çünkü inek cinsi, büyükbaş hayvan cinsi hayvanlar 1,5 yaşına geldiğinde yetişkin kadar olmuş oluyor. Ondan sonraki yediği, içtiği, gezdirildiği külfet. Eğer süt veren dişi mal cinsinden değilse erkek malların bekletilmesi sıkıntı verdiği için satıcılar erkek malları satmak istiyorlar. Onun da 1,5 yaşında da olsa abi bu 2 yaşında diyor ve sizi kandırarak onu satıyor. Peki alıcının günah onda mı demesi? Yok, hayır. Alıcı da bilmek zorunda. Ben bilmem, satıcı 2 yaşında sattı, ben de kestim demesi onu kurtarmaz. Hüküm şudur. Mal pazarına gittiniz, 2 yaşına geldiğinde bu hayvanlar anatomik olarak dişleri, ön iki kesici dişi atıyor, yani çıkıyor. Süt dişleri dökülüyor. Yerine büyük kocaman dişler geliyor. Buna halk arasında kapağı atma diyorlar. Dişlerin büyük olması lazım. Yani agresif büyük olması lazım. Diğer dişler serçe parmağı gibiyse bunların baş parmağı gibi büyük dişler olması lazım. Buradan siz onun 2 yaşlı onu anlıyorsunuz. Yalnız kitapta bir hüküm daha var. Eğer satıcı tanınan bir insansa ve tanınması da doğruluğuyla tanınıyorsa, o bölgedeki muhitteki herkes onu tanıyorsa bu adamı ve bu adamın da sözü daha önce yalan söylediği hiç görünmemişse, sözünün eri bir adam olarak tanınıyorsa, tanınan insanlar da Müslüman olması lazım. Sabah ve yatsı namazını kılan insanlardan olması lazım. Böyle bir insansa bu kapağı, bu benim evimde doğdu, bu hayvan benim malımdır. Tam 2 yılı doldurdu ama kapağını hala atmadı diyorsa bu hayvanı kesilir diyor. Çünkü önemli olan kapak değil, yaş. Ama tanımadığınız, satıcının bilinmediği adamlarda yaşı ispatlayamadığı için Kapağı atma. Şimdi bir de ulu emr kulak şeyi çıkarttı, küpesi. Eğer burada 2 yaşı doldurmuş deniyorsa, çünkü ulu emr de bizim için geçerlidir. Kulak küpesinde iki hayvanın 2 yaşı doldurduğu anlaşılıyorsa bu hayvanda önemli olan çünkü 2 yaş olduğu için kesilebilir. Evet, 2 yaş doldurmamışsa keserseniz ne olur? Kurban olmaz, et olur. Afiyet olsun deniriz ama kurban olmaz. Deve cinsi, yani deve cinsi derken deve, lama ve alpagadan bahsetmiyorum. Sadece deve. Devede de 5 yaş diyor. 5 yaşını da artık biz bilemeyiz. Deve kesenler onu bir şekilde satıcının veyahut da oradaki bulunanların cinsinden bilecek. Evet, şimdi kim keserse kessin Allah kabul etsin. Bir de keserken şöyle bir hüküm var. Bunu da buraya kadar herkes biliyor zaten. Bu dediklerim herkes biliyor. Ben bilinmeyen kısmını söylüyorum. Geçen sene de bunu Kurban Bayramı'nda söyledim. Ama gene de bizim üzerinde bu vazife söylememiz lazım. Eğer bir tencerede et kaynıyorsa veya da pişiyorsa, üstüne köpük çıkıyorsa, yemekte köpük varsa bilin ki bu hayvan düzgün kesilmemiştir. Nasıl düzgün kesilmedi? Şöyle söyleyelim. Hayvan Bismillahirrahmanirrahim yere yatırıldı, bıçak sürüldü boğazına, hayvan kesildi. Kesildiğinde şeriat diyor ki bir an önce hızlıca 2 şah damarı ve 2 boru, yani yemek borusu ve nefes borusu bir anda kesilmesi lazım. Bunlardan en az üçünün kesilmesi lazım diyor. Yani ya bir damar, iki boru veyahut da iki boru, iki damar, bir borunun bir anda kesilmesi gerekir diyor. Bu kesildikten sonra hayvan rahat bırakılacak, ölmesi beklenecek, can çarpışması beklenecek. Çünkü dinimizde iki şey Kur'an-ı Kerim'de direkt beyanen haramdır. Yani birisi dem, yani dem dediğimiz Arapça kan demek. Türkçesi dem, Arapçası dem, Türkçesi kan. Demli olsun çay dediğinizde işte kıpkırmızı çaydan bahsediliyor anlaşıldığı kadarıyla. Dem ve hınzır, yani domuz. İki şey haramdır. Kan ve domuz eti haramdır. Şimdi diğer şeyleri hadis-i şeriflerde vardır haram olan şey. Kur'an-ı Kerim'de bu ikisinden bahsedilir. Helal dahi kesilse bir hayvan, içindeki kan pıhtıların temizlenmesi gerekir. O kanı yiyemezsiniz. Yemekte çıkan köpük kandır. Peki bu kanı nasıl oluşuyor peki yemekte? O şöyle oluyor.
Bir an önce ölsün diye kesilen, boynunun hepsi bir anda kesilen hayvanlardan dolayı merkezi sinir sistemi durduğu için kesilmeyle kan dışarı atılmıyor ve kan atılmadığı için siz bu eti tencereye koyduğunuzda köpük çıkıyor. Hem de hayvana eziyet verilmiş olur. Bunu izah etmemiz gerekir. Geçen sene ayrıntılı izah etmiştik. Yine edelim çünkü kurban geldi. Tekrar etmek güzeldir. Tekrar edelim. Bilinse de tekrar etmek güzeldir. Şöyle, bu iki damar ve iki boruyu kestikten sonra hayvan bırakılır. Bu esnada hayvanın beynine kan gitmediği için hayvan uyuşur, bayılır. Siz onun o harekete, çırpınma hareketlerini şey yapmayın. Çünkü o beynine kan gitmediği için hayvan istemsiz olarak çırpınıyor. Çırpınması bizim için rahmet, güzel. Çırpındıkça kalp atışı hala devam ettikçe içerideki kan tamamen dışarı çıkar. Çırpınma hareketleriyle vücudun en sondaki damarlardaki büzüşmekteki kan da dışarı çıkar. Ama kasap arkadaşlar canları sağ olsun, daha fazla para kazanmak için olabilir ya da işleri kolay olsun diye beklemek istemedikleri için olabilir. Cahilliklerinden dolayı ne yapıyorlar? Omuriliği de kesiyorlar. Omuriliği, yani kafayı biraz daha geri büküyorlar. Veyahut da elindeki elektrikli testereyle hepsini atıp kesip atıyorlar. Bıçak omuriliğine değdiği an siz dizinizi veya da dirseğinizi veya da kuyruk sokunuzu bir yere vurduğunuzda nasıl çırpınacak gibi bir acı hissediyorsanız, bunun o sadece vurduğunuzda öyle bir ağrı hissediyorsunuz. Bir de oraya iğne saplandığını veyahut da bıçak değdiğini düşünürseniz dirseğinizin o sinir bölgesine, hayvanın siz direkt ana sinir bölgesi omuriliğe bıçağı sürdüğünüz an yazık edersiniz hayvana. O acıyı bilmeyiz, Allah göstermesin de. Bu bir. İki, bütün sistemi durdurursunuz. Kalp damar sistemi, hareketler, kas, adale sistemleri durur. Çünkü siz oraya giden bütün elektrik kablolarını koparmış olduğunuz, tüm televizyon ve elektrikli cihazların kapandığı gibi binaya giden bütün kablolar koptuğu için sistemi durdurursunuz. Böylece bütün yenmemesi gereken, dışarı akması gereken sıvı vücudun içerisinde kalır. Siz böyle bir eti tencereye koyduğunuzda köpük çıkar. Hem hayvana eziyet etmiş olursunuz, hem de insanların haram yemesine sebep olursunuz. Kasap arkadaşlara, kesecek arkadaşlara duyurulur. Siz de sorumlusunuz. Birisi böyle kesiyorsa, dur hayvan arkadaş, benim hayvanımı yani siz kesemiyorsunuz, bir kasaba kesiyorsunuz. Boynunu kes, bırak.
Hadi git namazını kıl, 2 rekat ya da siz kılarsınız. Etme. 2 dakika daha sabret. Git bir su iç, git bir yüzünü yıka. Kasabı durdurun, boynunu kestirmeyin. Yani boynunun damarlarını kestirin. Nefes borusunu ve yemek borusunu kestirin ama gırtlağa, boynun omuriliğe bıçak değdirmeyin. Bir dördüncü husus da şu. Bir hayvanın kuyruğunun 3'ten 2'si, yani kuyruğu küçücük kalmış şekilde küçük kalmışsa, yani kopmuşsa veyahut da kesilmişse veyahut da öyle doğmuşsa özürlü sayılır. Boynuzunun 3'te 2'si kadar, yani köküne yakın kadar yeri kadar bir veya da iki boynuz fark etmez. Kırılmışsa özürlü sayılır. Kesilemeyecek kadar çok kemikleri gözüken cılız hayvanlar özürlü sayılır. Kulağı gene 3'te 2'si kadar, yani köküne yaklaşmış kadar kopmuş, kesilmiş veyahut da olmamış hayvan özürlü sayılır. Bu çünkü Allah Teala siz bunu Allah'a ikram ediniz ama siz ona bağlılığınızı ifade ediyorsunuz. İfade ettiğiniz hayvan hediye demeyelim ama ne denir? Allah'a verilen bu kurbanın bir hediye götürürken dahi siz sağını solunu düzeltiyorsunuz, onu kurdele yapıyorsunuz. Böyle kusurlu, ezilmiş, büzülmüş, kesilmiş kutuyla, paketle siz hediye götüremezsiniz. Ev sahibi de zaten sizi kınar. Onun gibi bu hayvanlara da dikkat edelim inşallah. Peki şimdiden Allah kabul etsin ibadetinizi. Vesselam.